Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Hoş geldiniz Dengeli Tarot kanalına. Evet, şimdi gelelim Akrep Burcu arkadaşlarımıza. Güneş Burcu ve Yükselen Burcu Akrep olan arkadaşlarımıza gelsin bu açılım. Eylül ayında bakalım sizleri neler bekliyor. Şöyle ay, bir yere dokunmadan. Evet arkadaşlar. Şimdi baktığım kadarıyla baya bir Akrep Burcu'nda sağlık sorunu yaşayan arkadaşlarımız varsa inşallah orada Allah'ın izniyle şifa geleceğini söylüyor. Şifa bulacağınızı, o belirsiz rahatsızlıklar, hastalıklar gideceğini inşallah burada gösteriyor. Evet, şimdi Akrep Burcu arkadaşlarımız böyle para kazancı yani peşinde. Nasıl bir iş yaparım da paramı daha fazla yatırım, yani fazla kazanç görünüyor burada. Nereden getirisi olan işlere yönelebilir. Değişik işler deneyebilir. Ama burada kazanç yollarını arayan Akrep Burcu arkadaşlarımız var. Bir ikinciye burada haliyle üzücü olsa da yorucu olsa da sizin böyle arkanızdan çeviren işleri duyabilirsiniz. Sosyal çevrenizden, ailenizden, yakın çevrenizden gibi gibi konular burada gün yüzüne çıkabilir diyor. Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarımız. Ne yazık ki böyle bir durum var burada. Evet, aynı zamanda kartlarımızı da alalım. Niyet edelim sevgili akrepler için. Tarot kartlarıyla da bir destek alalım sevgili Akrep Burcu. Duyacaklarına sakın üzülme, kırılacaksın, evet üzüleceksin. Ama burada sonuçta neden bunların, ben bunları neden yaşıyorum, hep iyilik yapıp karşılığında kötülük buluyorum dediğin durumla karşı karşıya kalabilirsin arkadaşım. Ama üzülme, bunlar da çekip gidecek. Gitmesi gerekenler hayatından çekip gidecek sevgili akrep. Şurada bakalım ay kartlarıyla sana bir mesaj alayım. Ondan sonra evet, bu videomu da bu orak nedir astro kartlarımla da size bir kart çekeyim. Şöyle bir bakalım. Şunu da alayım. Evet. Şu açık aldım. Ne diyor bakalım.
Evet, bu balık sürecini gösteriyor. Sanki böyle duaya, meditasyona biraz geri çekilmeler olabilir sizde de Akrep Burcu. Böyle spiritüalite diyor yani, dua mı yapıyorsunuz, olumlama mı yapıyorsunuz diyesim geldi. Bu tarafta biraz olumlama görüyorum sizde. Böyle dilek dileme gibi, dua etme gibi konular şu an sizde. Bir de arınma gibi, temizlik, aura temizliği gibi e, şey olaylar mı yapıyorsunuz? Nedir böyle? Ne derler böyle? Kişisel temizlik yani arınma, ev arındırması, kendinizi böyle bu işlerle meşgul olabilirsiniz şu sıralar. Sicherheit für dich und deine Liebsten. Diyor ki şey güvendesin diyor, korkma, sevdiklerin ve sen kendin güvendesin. Sosyal çevreyle burada bir iş olabilir. Yaptığın sosyal çevre derken arkadaş çevren, dışarıdan uzaktan arkadaş çevrene, burası biraz şöyle yansıyor, şöyle yapayım da ha. Evet ve de 8. ev diyor. Burada dediğim gibi size söyledim, bazı gizli kapaklı işler sizin önünüze düşebilir bu süreçte. Yani bilmiyorum nedir? Konuşmalar olabilir, dedikodular olabilir ya da ne bileyim dolandırıldığınızı anlıyor <laughs> ortaya çıkabilir. Dolandırma gibi konular da olabilir. Şuradan iki tane de bundan alayım. Evet. Bakalım kartlarımızı şöyle. Ya bu süreç nedir böyle? Hep burçlarda böyle çıkıyor ya. Yani böyle gizli, <laughs> saklı gizli olaylar tamamen ortalığa dökülecek gibi bir konu var. Ne şurada iş konusunda bakalım ne yapıyorsunuz siz? Hangi süreçten geçiyorsunuz? Ne bekliyor sizi? Bir bakalım burada. Evet, kariyer, iş dedim ya size, iş kapıları arıyorsunuz. Yani nerede getirisi olan bir işi arıyor da olabilirsiniz. Yani daha fazla para kazanabilirim. Bak iki defa 8. ev çıktı. Burada şimdi 8. ev konuları şöyle diyeyim size. Kredi, nafakalar, ondan sonra başkalarından gelen parayla bir sıkıntı olabilir. Şurada kariyerden gelen para olabilir. Ortaklı işler yapıyorsunuz. Belki orada bir sıkıntı yaşadınız. Belki onlar gün yüzüne çıkacak. Burada derinde bir mevzu var ama bunların gün yüzüne çıkacağını gösteriyor. Dur bakalım neymiş daha? Evet, toprak ikilisi. Yani dedim ya aynı anda çok fazla çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene diyor. İkincisi toprak ikilisi yani para ikilisi var. Dedim ya para. Belki birkaç iş bir anda mı yürütmek istiyorsunuz, yapmak istiyorsunuz? Hani biraz daha fazla kazanç sağlamak için bunu da aldım burada. Ve de bir ek iş, ek iş diyebilirim. Yani yanı sıra yaptığınız, şimdi aldığınız maaştan Haricin başka bir iş daha yapmak. Hani ikinci işe yönelmek ya da daha fazla kazanayım isteği olabilir burada. Birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık. Burada kariyerde dedim ya, burada bir sıkıntı var yani. <laughs> Aman aman burada dikkat edin. Çünkü <laughs> bakalım Mars nerede sizin terazi burcunda 12.'de. Ha bak o ticaretle ikili ilişkilerde yani ortaklık işlerde yaptığınız durumlar biraz gizli kapaklı kalmış olabilir bugüne kadar ama hiç merak etmeyin, onların da ortaya çıkacağını söylüyor zaten. Aman aman. Aman aman dikkat edin. Şimdi nerede bu <laughs> kartlarımızdan alalım. Aman aman dikkat edin. Evet ama bu süreçten çıkacaksınız yani. Burada 12. evde kapalı kalmayın. Kendinizi geri çekmeyin. Zaten bunların gün yüzüne çıkmasıyla birlikte sizde bir ferahlama olacak. Şu ek olarak düştü. Bak kılıç onlusu. Gerçekten üzüleceğin, kırılacağın bir süreçten geçebilirsin. Nedir bu? Kılıç onlusu sevgili akrepler için ne diyor? Sevgili akrepler, ne yaşıyorsunuz siz bakalım böyle? Sevgili akrepler için gelsin. Nedir? Hiç güzel şey olmayacak mı bu akrepler? Hani baya bir hastalık sürecini zaten hala da yaşamaktasınız ama onu da inşallah şu son tutulmalarla birlikte atlatabilirsiniz. Bakın burada fazla kart gelmek istedi. Bunu da aldım. Fazla kart gelmek istedi. Oo, bakın. Kılıç onlusu, kılıç dokuzlusu, kılıç onlusu. Belli ki siz bakın depresyona sakın düşmeyin. <laughs> Yani depresyon değil de bu çok üzüleceğiniz bir konuları gerçekten duyabilirsiniz. Aman aman. Burada dediğim gibi belki aldığınız maaş size yetmiyor. Burada para yollarını, kazanma yollarını deneyeceksiniz. Nereden daha fazla kazanç elde edebilirim ya da parası getirisi fazla olan işlere de yönelebilirsiniz. Burada evet bazı insanlar sizi çok yormuş diyor. Evet burada para sıkıntısından ziyade bazı insanların sizin çok çok yorucu olduğunuzu birden hızlı gelişen bir olaylar olabilir. Laflar, sözler duyabilirsiniz. Burada ne yapmanız gerektiğini <laughs> bilmiyor olabilirsiniz. Tamamen şey var burada, bir sıkıntı gösterdi. Yani böyle bir hastalık, kısa bir hastalık da olabilir. Aman aman orada dikkat edin. Aman aman. Şuraya bir soralım bakalım bu neymiş bu? Bazı insanlardan artık ben ne kadar bu kadar talihsizim, ne kadar bu kadar şanssızım, niye bu kadar şanssızım dediğiniz bir süreç de olabilir. Bakın sanki bir yer her şeyden arkasını dönüp gitmek isteyen bir akrep burcu var burada.
Yükselen akrep ya da ay şey nedir, güneş burcu akrep olan arkadaşlarımız, nedir bu? Niye gidiyorsun böyle? Nereye gidiyorsun? <laughs> Yazık ya. Aa, bakın yıkılan kule. Her şeyi yıkıp yakmak <laughs> böyle şok, sizi şok ettirecek durumlar <laughs> yaşayabilirsiniz. Yani bakın gerçekten burası birazcık sıkıntı gösterdi yani. Bu para konusu ne? Para konularında da bir sıkıntı yaşıyorsunuz belli ki. Evet. Hani emek veriyorum da karşılığını istediğim gibi alamıyorum dediğiniz bir iş varsa orada daha fazla çaba ve mücadele gerektiğini söylüyor. Dediğim gibi burada getirisi olan işlerle belki şu an çalıştığınız alanda ya da yaptığınız işlerde fazla kazanç elde edemiyorsanız orada daha farklı işlere yönelebilirsiniz. Bunu gösteriyor. Ortaklı işlerde de dikkat edin diyor. Burada paranızı almasınlar, çalmasınlar. Ortaklı işlerde. Evet, burası nedir dedim. Biraz geri çekilebilirsin, rahatsızlık geçirebilirsin. Çünkü duyacak olacağın sözler. Üf, niye konuşamadım ben? Bugün biraz fazla konuştum bundan mı? Çatışmalardan, dedikodulardan, insanlardan biraz kendini uzaklaştırabilirsin. Gerçekten burada bir sıkıntılı süreç dedi. Ama destenin altında yine bir aşk kartı var burada. Aşktan yana benim şey nedir, mutluluğu ne zaman yakalayacağım diyorsan. Evet, burada birazcık kıskanıldığın bir süreçten geçiyorsun sevgili akrep. Ama bunlar da geçici diyelim. Senin için Eylül ayında bu konular şey gündeminde olabilir. Parayı nasıl daha fazla şey getirisi olan işlerde işler yapabilirim, kazanç sağlayabilirim. Sosyal çevrenden, işte arkadaşlarından duyacağın sözler seni çok kırıp üzebilir diyor. Bakalım neymiş bu seni kırıp üzen şeyler, aman aman. Evet, ev, aile, yuva ve para değer. Senin için aileni daha çok ön plana alabileceğin bir durum var. Dediğim gibi ailene, kazancına, çoluk çocuğuna, çocukların yoksa ailen, kendine bir daha getirisi olan işlere daha değer vereceğin insanlar en yakınların olacak. Yani bırak gitsin o uzaktaki kalan insanları diyesim geldi burada. Evet. Şöyle bunları bir alalım. Şunları bir alalım. Sevgili akrep. 8. ev kapalı alandır. Gerçekten burada şeyi gösteriyor, bağlantılı. <laughs> İş yerinde belki dolandırıldığını mı öğreneceksin acaba? Ya da insan iş arkadaşlarının hakkında konuştuklarını mı? Evet, şöyle bir bakayım. Ruh ikizi kartından şöyle 4 tane bir kart alayım, bakayım ne diyor.
Sevgili akrepler. Gevşe. Gevşe diyor. <laughs> Yani kendini birazcık ferahlat. Burada bir sıkıntı yaşayacaksın ama bunu da atlatacaksın İnşallah. Eylül ayının şurada bir bakayım. Eylül ayının sonuna kadar bir atlatma süreci var burada. Tabii ki bu Eylül ayı biraz sıkıntılı geçebilir. Bakın burada da dedim biraz önce ermiş de çıkmıştı. Nerede? Şurada. Ermiş. Biraz geri çekilebilirsin. Yalnız kalmak isteyebilirsin. Bu yaşadığın olaylardan dolayı yalnızlık burada gösteriyor. Ah, İnanmak. Belki de diyorsun ki kime inanacağım artık? Etrafımdaki insanların böyle dolandırma işiyle yerleşim, kıtlık, güvensizlik. İnsanlara güvenin sarsılmış diyor. İnanmakta burada ikisi de aynısını söylüyor. İnanmakta zorluk çektiğin durumlarla karşı karşıya gelebilirsin. Ya bu da bana böyle mi yaptı dediğin bir olay olabilir. Yani ama sen burada şanssız değilsin. Sen gerçek en iyisini hak ediyorsun sevgili Akrep Burcu. Yani moralini düşürtme diyebilirim sana burada. Evet. Bir dakika. Şuradan da bir kart alayım. Yani biraz özgürleş bu insanlardan, durumlardan, olaylardan demesi kolay ama yine de ne yapacaksın? Mecbur olunca bu insanların evet <laughs> burada çok sıkıntı var. Ay, bir şeyleri sonlandıracaksın yalanlarla. Ah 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 ah. Ne diyeyim bakın bu kadar mı olur? Bak harita bir yandan konuşuyor. Burada bir yandan kartlar aynısını söylüyor. Burada fırtınalı bir süreç. Bu fırtına beklenmedik kayıplar ve kaos diyor. Tartışma ve uyumsuzluğa açığa çıkan olumsuz enerjiler, can yakan ve sıkıntıya götüren durumlar. Hepsi tasdiklıyor. Bir tekrarlaması var bak burada dedim size. Ah ah ah. İş arkadaşlarınızın arkasından çevirdiği işlere mi yanayım? Etrafımdaki sosyal çevreye mi yanayım? Öyle bir durum var. Yalanlar var, mezar sonlandırma. Bakın ah, burada sizin gözünüzün önünde çekiyorum. Şimdi üzüldüm yani. Gerçekten üzüldüm. Evet. Ama inanmakta bu insanlara tabii ki herkes aynı olamaz. Hayal kırıklığına uğratabilirler. Böyle yalanlarla ben de şey yapsam sizin gibi aynısını düşünebilirdim. Neyse bu modda kalma lütfen. Düşersen de kalkmasını da bil. <laughs> Yani bu kadar mı olur? Bu kadar sıkıntı. Eyvah eyvah. Yani maalesef sana güzel bir şey söyleyemeyeceğim ama inşallah şuradan bir tane aşk kartlarından da alayım sana.
Evet. Aldatıldım, ihanet edildim, yalan söylendi. Bütün olaylar, yani bütün her şey de benim başıma mı geliyor diyeceksiniz sanki. Eyvah eyvah. Evet. Burada tekrardan ama güce geleceksin. Hiç merak etme. Çok güzel tekrardan toparlanma olacak. Maddi konuda da toparlanma olacak. Bak burada kader diyor. Kader seni daha güzel yerlere getirecek. Hani hayatımdan gitti bazı insanlar, buna üzüleyim gibi bir durum olmasın. Bir dakika. Şuradan nerede bu? Bir kart alacağım size şimdi. Özellikle Akrep Burcu'na. Ah, nerede? Şimdi nerede deyince bulunmuyor da. Şu kartlardan alayım bari. Şunlardan bir içimden geldi öyle. Peki Akrep Burcu ne yapması lazım bu konuda? Ah ah. <coughs> Yani alıp başımı gidesim var diyeceksiniz sanki. Ya Rabbi ya, bu ne biçim şey? Akrep Burcu'na bir önemli olan, onu motive edecek bir şey alalım. Evet, ne diyor? Licht Attribut. Ressource. Evet. Bakın burada sana şey ciddi anlamda bir yardım gelecek. Yani yardım gelecek derken destek olacak insanlar da karşına çıkacak diyor. Evet, burada ailenle, en sevdiklerinle baş başa kalabilirsin. Sevgili akrep, moralini bozma. Aşk kartı alacaktım ama orada bulamadım şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Evet, şimdi bir kart destesi aldım. Burada iyileşmesi gereken durum var. Tabii bunları gerçekten sizi üzecek çok kötü şeyler yani duyabilirsiniz. Sizi aşağı çeken durumları bilhassa duyabilirsiniz. Bakalım iyileştirmeniz gereken durumlar nedir? Bir de ona bakalım. Şöyle açayım bakayım. Evet. Burada diyor ki inancını kaybetme. Bilhassa inancını kaybetme. Bakın burada da söylemişti. İnancını kaybedeceksin. Kendini geri çekeceksin. İnsanlara inancın kaybolacak. Yani böyle inandığın insanlardan, güvendiğin insanlardan darbe yiyeceksin diyor. Ama burada gerçekten inançlı ol yine de. Onu sakın kaybetme. Evet. Rüyalarını takip et bakalım. Rüyaların, hayallerin gerçek olacak.
Burada ne diyor? Temperation. Yani hayal ettiğin durumlar da olacak. Bir yandan iyi şeyler de var. Hani umutsuzluğa, nasıl desem, hayallerini mi yıkayacaklar bunlar, bu insanlar? Yani bazı yalan dolanla çevrilen işleri duyunca bir hayal kırıklığına da uğrayabilirsin resmen. Ama burada kılıç onlusu gerçekten bir olayı gösterdi. Üzüldüm yani bak, kılıç dokuzlusu ve kılıç onlusu yani hiç de güzel değil. Ama her neyse yine güce toparlıyorsun ve kendine geliyorsun ve kaderinden bu kaderin sillesini de atlatacaksın inşallah diyelim. Ne yaşıyorsun bilmiyorum. Evet arkadaşlar, öyle bir açılım oldu. Ama kazanç kapılarında işlerini düzene koyabileceksin. Lakin bu sıkıntıyı atlatırsan inşallah her şey düzelecek. Bak burada kader çarkı da geldi bak. İki defa gelmiş. Şurayı neden görmedim? Bakın burada güç kartı diyor. Güç kartı bu. Üzüldüm de onun için. Kafam takıldı. Üzüldüm bu duruma. Yani gerçekten bayağı bir akrepler zor durumdan geçecek. Ama iki defa kader çarkı ve iki defa güç kartı gelmesi, yani burada tekrardan gücünü eline alacaksın, toparlayacaksın ve gitmesi gerektiği insanları da gördükten sonra senin hayrına olduğunu ileride anlayacaksın diyor. Hani çekip giden ya da bu insanlar sana yaşatan insanların baştan üzülürsün ama sonradan hayrına döndüğünü görebilirsin diyor. Benim aldığım kadarıyla böyle mesajlar bundan ibaret. Evet arkadaşlar. Neyse şimdi böyle bir açılım oldu. Sevgili akrepler, moralinizi bozmayın. Giden gitsin. Sizin değerinizi bilmeyen, böyle arkadan iş çevirenleri de yok edin hayatınızdan. Ama bu moda sakın düşmeyin. Bayağı üzüleceksiniz, kırılacaksınız yani. Bayağı kırgınlık var, üzüntü var. İnşallah Rabbim şifa versin. Buradan çabuk ola bir an evvel toparlanıp çıkarsınız inşallah. Duam sizinle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.